Türkiye'nin en kapsamlı Çin ürünleri fuarı İstanbul Fuar Merkezi'nde kapılarını açtı ve fuarda en büyük ilgiyi hayatı kolaylaştıran ürünler çekiyor.
sekiz yüzden fazla Çinli firma, elli binden fazla ürün. Bu yıl dördüncüsü gerçekleştirilen China Homelife Fuarı renkli standlarıyla kapılarını açtı. İnanması zor belki ama bu küçük cihaz bir bulaşık makinesi. Arkasında bir su haznesi var. Buraya beş litre su konuyor. Ardından da bulaşıkları yerleştirmeye geliyor sıra. dört tabak alıyor, dört kase ve dört bardak ve de çatal bıçakların konulduğu bir bölüm de var. Ve hızlı programda on beş dakika sonra tabaklar, bardaklar temiz bir hale geliyor.
Ben böyle ilk defa görüyorum. Yani çok harika bir şey, hele öğrenciler için.
Fuarda elektrikli ev aletlerinden inşaat malzemelerine, tekstilden züccaciyeye, el aletlerinden aydınlatmaya kadar hemen her sektöre hitap eden ürünler var. Ürünler arasında en çok dikkati hayatı kolaylaştıranlar çekiyor. Yaşlılar ve engelliler için tasarlanmış bu akülü arabanın kullanımı çok basit. Nasıl mı hemen gösterelim. Normal arabalardaki gibi gaz fren pedalı yok. Yalnızca ellerimizi kullanıyoruz. Direksiyonun yan tarafında joystickler var. Bu joystickler yardımıyla ileri doğru hareket edebiliyorsunuz. Ve tekrar arabayı yine joystick yardımıyla geri geri kullanabiliyorsunuz. Bu arabayla çarşıya, pazara, evin yakındaki sağlık ocağına rahatlıkla gitmek mümkün.
Böyle bir şey lazım.
Sizin için büyük kolaylık olur herhalde, değil mi?
Mutlaka.
Çocuklar okula da skuterla gitmek isteyebilirler ancak bu onlar için pek kolay değil. Çünkü bir yandan kaykayı sürmek, diğer yandan da sırt çantasını taşımak onları zorluyor. Ama artık son moda kaykaylar var. Önü çantalı skuterlarla artık öğrenciler rahat bir şekilde okula skuterla gidebilecekler. Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Pekin'deki Yeni İpek Yolu zirvesine katılmış. Bu işbirliği için Türkiye olarak her türlü desteği vermeye hazırız demişti. Fuarla Türkiye-Çin ilişkilerinin daha da öteye taşınması hedefleniyor. China Homelife Fuarı İstanbul Fuar Merkezi'nde üç Haziran Cumartesi'ne kadar ziyaret edilebilecek.
Reklam arasına gidiyoruz. Sonra